Sayın yarışseverler, günün 6. koşusu açık grup 1 Karayel koşusuna katılacak olan iki yaşlı İngiliz tayları piste çıkıyor. Sayın Günsen Soyupak'ın 1 numaralı AEGEAN Final isimli tayı Ayhan Kurşun'la, Sayın Seydi Akyıldırım'ın 2 numaralı Baba Şahin isimli tayı Ferit Yardımcı'yla, Sayın Taylan Arslan'ın 3 numaralı Captain America isimli tayı Müslüm Çelik'le, Sayın Günsen Soyupak'ın 4 numaralı Final Dance isimli tayı Halis Karataş'la, Sayın Murat Tiniz'in 5 numaralı Gökdeniz'im isimli tayı Saadettin Boyraz'la, Sayın Salih Yıldızer'in 6 numaralı Schrader isimli tayı Özcan Yıldırım'la, Sayın Onur Dilbaz'ın 7 numaralı Sigoş isimli tayı Hışman Çizik'le, Sayın Erkan Gürçağ'ın 8 numaralı Star of Boss isimli tayı Mehmet Akyavuz'la, Sayın Yusuf Akgül'ün 9 numaralı Forlon isimli tayı Ahmet Çelik'le, Sayın Günsen Soyupak'ın 10 numaralı Lovely Bonita isimli tayı Akın Sözen'le ve Sayın Duygu Fatura'nın 11 numaralı Roberto Mia isimli tayı Gökhan Kocakaya'yla Karayel koşusuna katılacak. Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Karayel koşusu başladı. Toplu sayılabilecek bir çıkış oldu. Ekürler koşuyu force ediyor. İç kulvardan 10 numaralı Lovely Bonita numarayı aldı. Yaklaşık 2 boy kadar fark yaptı. 5 numaralı Gökdeniz'im şimdi liderliği kapıp 2 boy fark yapıyor. Yine süratli bir isim. 6 numaralı Schrader de önlere atak yaptı. Yer buldu. Bunların 2 boy kadar gerisine 4 numaralı Final Dance girdi. 1 boy kadar geride. 9 numaralı Forlorn 2,5 boy kadar geride. 2 numaralı Baba Şahin 1 boy geride 800 geçirirken 1 numaralı AEGEAN Final 2,5 boy kadar geride. 7 numaralı Sigoş'un 1 boy kadar geride. 8 numaralı evet Star of Boss'un gayretleri var. Daha sonra 11 numaralı Roberto Mia son 600 metre 2,5 boy farkla 5 numaralı Gökdeniz'im lider girdi. 6 numaralı Schrader'ın 10 numaralı Lovely Bonita'nın gayretleri var. 2 boy kadar geride. 9 numaralı Forlorn dış kulvara 4 numaralı Final Dance, içeriye de 1 numaralı AEGEAN Final girdiler. Son 400 metreyi 2 boy farkla 5 numaralı Gökdeniz'im önde geçti. Orta kulvardan 4 numaralı Final Dance, içeriden 1 numaralı AEGEAN Final ekürler yüklendiler gerilerden. Sigoş'un da sprinti var içeriden 1 numaralı AEGEAN Final liderliği alıyor. 4 numaralı Final Dance, Sigoş saldırıyorlar. Sigoş dışarıdan geliyor. 1 numaralı AEGEAN Final'ı yakalamaya çalıştı ama AEGEAN Final fotoyu buldu. Sigoş ikinci oldu değerli yarışseverler. Koşunun üçüncüsü 4 numaralı Final Dance, dördüncüsü 2 numaralı Baba Şahin oldu tabelanın sonu için. 11 numaralı Roberto Mia ve 5 numaralı Gökdeniz'im yakın girdiler aynaya. 1 numaralı AEGEAN Final fotoyu buldu Ayhan Kurşun'la. 4 numaralı Final Dance ve 10 numaralı Lovely Bonita'yla eküri koştu.